Hepinize selamlar dostlar. Ben Çağrı Günay. Bugün bir market alışverişi yaptık. Onunla ilgili size detaylı olarak alışverişimizde neler aldık onu göstermek istiyorum. Şu anda yapmış olduğumuz alışveriş burada. Hepsini koydum buraya. Neler aldık? İşte bir meyveli çay aldık. Şöyle ayırayım kenara. Böyle bir tane rulo aldık. Domates aldık. Domatesler bu şekilde satılıyor. İki tane çöp poşeti aldık. Tereyağı aldık bir tane arkadaşlar. Tuvalet klozet temizliği için. Burada arkadaşlar salatalıklar böyle. Bir tane öyle bir tane daha aldık salatalıktan yine. Muz aldık. 3 tane. Ayırdık. Kaşar peynirimiz var. Yaklaşık ne kadarmış? 380 grammış. Bir tane Niagozavanya, bu gazsız olan sulardan aldık. Bunun dışında silme bezi aldık. Evimize yeni taşındık. Bununla alakalı da yeni video atacağım. Bir tane böyle tavuk füme gibi bir şey aldık. Salam gibi. 3 tane üçlü ıslak mendil aldık. Bir tane makarna aldık. El sabunumuz. Unumuz. Şöyle ekmeklerden aldık. Bunların tanesi 30 groni. Bir tanesi 30 groni. 6 tane aldık. Kızartmalık patates aldık. Bu da 1 kilo. Bunun dışında bir tane Lipton çay aldık. Poşet çay. Yine silme bezlerinden aldık. İkili. Sünger aldık. Bulaşık süngeri. Onlu bulaşık süngeri. Şu burada bilmiyorum Türkiye'de var mı? Bunu makinenin yine gözüne koyuyorsunuz. Bu da aynı bulaşık deterjanlarında olduğu gibi. Bu da çamaşır için olan versiyonu. Renkliler için 18 tane kullanımımız varmış. Bunu da böyle ayırdım. Yine bir tane daha klozet temizleyici. İki tane yumurta aldık arkadaşlar. Onlu. Toplamda 20 tane yumurta almış olduk. Şurada bir tane fırın kağıdımız var. Fırın kağıdı aldık. Bunun dışında bir tane siyah çay aldık. Süt aldık. Karışık bir meyve suyu. Smoothie aldık arkadaşlar. Şöyle ananas, nar, pardon nar değil. Şu pomeranse ne bilmiyorum. Ananas, Hindistan cevizi ve muz. Bir tane bulaşık deterjanı aldık. Yüzey temizleyicimizi aldık.
Bir tane kızartmalık yağımız var. 1 litre. Bir de Domestos var. Evet, şimdi geldik. Bunlar ne kadar tuttu? Hemen şöyle fişini gösteriyorum. Siz dondurursunuz. Buna Google Translate'in fotoğraf yükleme yerini yüklerseniz hangisi ne anlama geliyor görmüş olursunuz. Alışverişimiz bugün tarihli en güncel market fiyatı diyebiliriz. Evin genel ihtiyaçlarını aldık. Şöyle gösterebilirim. Ve birim olarak gördüğünüz gibi 254.65. Herhalde sanıyorum Türkiye'de olsaydınız şu Domestos'u falan alırdınız. Bir de yanına şöyle 1 litre falan yağ alırdınız. Şöyle bulaşık deterjanı falan. Şu zaten şunun herhalde kendisi 200 birim falan tutardı Türkiye'de. Yani şunun dördünü falan alırdınız herhalde. Ama gördüğünüz gibi dolu dolu bir alışveriş yaptık. Tabii bunun içinde et vesaire yok. Şu anda genel olarak hem ev temizliğini yapalım gibi birazcık temizlik malzemesi ağırlıklı. Bir de 3-4 günlük gıdamızı alalım gibi aldık. Zaten et fiyatları da çok ucuz. Evet, benim güncel olarak market fiyatlarından aktaracaklarım bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.